Merhabalar sevgili Başak Burçları, ben Ayşe Abla. Kart açılımınız için karşınızdayım. Abla çok geciktin diyorsunuz biliyorum ama çocuklar bu hafta beni mazur görün. Gerçekten hastanelerden <laughs> çıkamıyorum. Artık idare edelim. Hadi bakalım sevgili Başaklar. Ne alemdesiniz? Artık kafanızdaki soru işaretlerini cevap bulduğunuz bir süreç başlamış. Merak ettiğiniz konularla ilgili veya bir insanla ilgili artık bilgi sahibi olacaksınız ve yeni kararlar alma aşamasına girmişsiniz. Bazı Başak bayanları bir kaygı, bir tasa, bir tedirginlik içinde olumsuzluklar yaşıyor olabilir. Ee, sevgisine karşılık alamıyor olabilir. Eşiyle arasında problemler olabilir. Bu yüzden biraz sıkıntılar olsa da ama bazılarınızın da başında, kalbinde böyle kelebekler uçuşuyor diyebilirim. Ee, daralma, sıkılma dönemi yavaş yavaş dediğim gibi bitiyor. Ekonomik durumunuzda güzelleşme var, iyileşme var. Bolluk ve bereket sizinle olacak sevgili Başak. Hatta yeni bir yere taşınıyor olabilirsin. Yeni bir ev, yeni bir şehir, yeni bir ülke. Bu da sana huzur getirecek. Güvende hissedeceksin kendini, huzurlu hissedeceksin. Yeni planlar aşamasında Başak Burcu ama enerjin düşük, enerjini yoğunlaştırman gerekiyor. Bu enerji düşüklüğü seni bayağı yıpratmış. Teklifler alabilirsin, yeni bir iş teklifi alabilirsin ya da dediğim gibi başka bir işe girmek isteyebilirsin, iş değiştirmek isteyebilirsin. Mantıklı düşün, olasılıkları iyi değerlendir diyeceğim. Ee, sağlık sorunları olabilir ufak tefek ama bunların üstesinden geleceksin. Birazcık da strese bağlı, bağlı sıkıntı yaşıyor gibisiniz. Sakinliğinizi koruyun lütfen. Ee, kalbini eline almış karşısındaki insana sunmaya çalışan bazı başaklarımız var. İşte böyle e, karşılık mı göremiyorsun? Senin duyguların kadar derin duyguları yok mu? Birazcık böyle kafa karışıklığım var. Kıskanç bir kadın yüzünden bir ilişki bozulabilir. Geçen bir burcumuzda da böyle çıktı. Belki de onun da yükseleni Başak'tı. Bir ilişkiyi bozmaya çalışan yakın çevrenizden bir kadına dikkat edin arkadaşlar. Maneviyatınızın yoğun olacağı bir dönem. Bolluk, bereket hem kariyerinizde hem maddi hem manevi durumunuzda güzel bir yükleyiş, yükseliş gündeme gelebilir. Ne yapmak istediğine karar ver, ne nasıl davranmak istediğine karar ver. Bir mahkeme, bir sözleşme, bir nafaka davası olabilir. Biraz tedirgin yaklaşıyorsun bu konuda. Biraz ürkek, tedirgin, mantıklı ve dik olarak çık karşısındaki insanlara. Kafanda deli sorular, belki böyle içinden çıkamadığın bazı sıkıntılı durumların var. Bir kadın yakın çevrenden, iyi bir kadın, güçlü bir kadın. Bu kadının vesilesiyle sanki bazı sorunları halledecek gibisin Başaklar.
Uyku düzensizliği yaşıyor olabilirsiniz. Tansiyon iniş çıkışlar olabilir, dengesizlikler, kansızlık sizi yorabilir. Ee, iki kişi arasında kalabilirsiniz. İki teklif arasında, iki iş teklif arasında kalabilirsiniz. Aslında ikisi de iş ama biri bir tık daha e, yüksek diyebilirim. E, Başak Beyleri, geçmişte yaşanmış olan bazı sıkıntılara çok takılı kalmayın, bırakın. Belki birini çok sevdiniz, değer verdiniz, olmadı. Bu yüzden etrafınızdaki insanları görmezden geliyorsunuz. Ama karşınıza yeni fırsatlar çıkabilir. Bunu değerlendirin. Farkınızın fark edileceği, mutluluk olacağı, bir kutlama olacağı bir dönem. Seninle uğraşan, sana zarar vermeye çalışan, günlerce, aylarca seni yani bir lokmayı sana zehretmeye çalışan her kimse çevrendeki, işte bu artık gidiyor mu, bitiyor mu bilmiyorum. Bu da senin zaferin olabilir. E, altın tutan güçlü bir erkekle karşılaşabilir. Bununla bir iş yapabilirsin. Sevgili bekar Başak bayanları, karşınıza böyle biri çıkabilir, bir teklifle gelebilir. Hayırlısı olsun diyelim. E, vizyonunu genişlet, ne yapmak istediğine karar ver. E, aslanın ağzındaki ekmeği alıyorsun, güçleniyorsun, güçlü karakterle ortaya çıkacaksın. İbadet etmeni öneririm. Namaz kılabilirsin, dua edebilirsin, zikir çekebilirsin. Kendi dinince, kendi dinince ibadet et. Ee, bir askeriniz mi, bir polisiniz mi ya da evladınızı mı gönderiyorsunuz uzak yollara? Bununla ilgili tedirginlik içinde olan anneler, babalar e, mutlu ve huzurlu haberini alacaksınız. Kendinizi huzurlu hissedeceksiniz. Çalıştın, çabaladın, çocuklarını büyüttün. Çocuklarının arasında husumet oldu veya aksilikler oldu. Sen çok üzüldün. Sabırla bekledin. İşte sabrının karşılığını da alıyorsun diyebilirim. Sadece öfke patlamalarına dikkat et. Ee, seni tahrik edenlere uyma. Düşmanlara dön arkanı, aldırma. Onlar hiçbir şey yapamazlar. Yeter ki mücadele etmekten vazgeçme. Kalp çok kırılmış, çok ağlıyorsun, haksızlığa uğradın diyorsun. Evet, bu iş yerinde olabilir, bu özel hayatında olabilir. Ama bundan vazgeç, bu moddan çıkarsan iyileşip ve mutluluk kapılarının ardına kadar aralandığını göreceksin. Diz kapağı ağrıları, sırt ağrıları biraz zorlayabilir. E, mide problemleri, gastrit, ülser vesaire bir sıkıntı yaşayabilir bazılarınız. Bir sürpriziniz var, sürpriz bir ziyaretçiniz geliyor. Bir de bir miras olayı, bir arsa arazi satımı, yüklü bir para elinize geçebilir. Hatta o taşınmazın sizin feragat etmeniz için size para teklif edebilirler. Bence hayır deyin. Hakkınız olanı alana kadar da mücadele edin.
Ee, evet, bir duygusal e, üzüntü var. Evli bir insanla beraber olmuş olabilirsin. Ya da işte daha önceden hayatında biri vardı, ayrıldı vesaire. O erkek başak olabilir, kadın başak olabilir. Ama şu anda bazı aksilikler ve huzursuzluklar yüzünden taraflardan biri eli kolu bağlı, ne yapacağını bilemiyor. Sakin ol, bekle bakalım. Evet, evlilikler var bu dönem. Ee, maddi yükseliş var. Artık bazılarınızın istediğinin olacağı, arzularının tamamlanacağı bir süreç var. Ruhunu özgür bırakırsan, ne istediğini bilirsen, karar verirsen önünde kimse duramaz sevgili Başak. Yolculuk var, kısa bir yolculuk. Bu da sana iyi gelecektir diyorum. Hadi bakalım, hayırlısı hakkınızda. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Bunu hep söylüyorum, hep söyleyeceğim. Ee, bir kap su, bir kap mama vermek, bir buğday, bir ekmek kırpıntısı vermek, inanın onların karnının doyurmasını sağlar. Sahiplenme imkanınız varsa da sahiplenin. Gerçekten satın almayın, hayvan sahiplenin. Bakamayacağınız hayvanı da almayın arkadaşlar. Mesela hediye ediyorsun, çocuğum istedi diye alıyorsun, köpek alıyorsun, kedi alıyorsun. Ay kılıydı, tüyüydü deyip o masumları sokağa atıyorsunuz. Bakamayacağınız hayvanı almayın. Çünkü onlar da sizin artık emanetiniz, Allah'ın emaneti oluyor. Onlar da sizin yavrularınız oluyor. Lütfen dikkat edin. Lütfen sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Sağlık çok önemli. Maalesef <laughs> ben böyle bir sendeledim. İnşallah kısa zamanda toparlanacağım. Ani işte bir halsizlik var. Diyabettim, bir yükselme oldu, bir alçalma oldu. Artık böyle ne yapacağımı da bilmiyorum. İnşallah Allah'ın izniyle şifa buluruz diyorum. Sevgi dolu, mutluluk dolu günlere inşallah. Sizleri seviyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.